Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün Polosmart'ın kablosuz ses ve görüntü aktarıcı cihazının kutu açılışını yapacağız. Bakacağız ürün nasıl bir ürünmüş. psh09 kodlu Polosmart marka bir ürün. Bunu ben BİM'den aldım. 160 TL'ye aldım. <clears throat> Öncelikle şöyle kutusu açıktı. Güvenlik bantları açılmış. Galiba böyle açıp bakmışlar ürünün içerisine. Söyledim kendilerine. Yani bir sorun olursa zaten fişiyle götürebiliyorsunuz. Çalıştığı sürece ürünü çok fazla böyle üzerinde zarar vermemişlerse ben genelde çok fazla iade etmeyi tercih etmiyorum. Gerek duymuyorum yani. Bakacağım artık çalışıyorsa, herhangi bir yerinde bir sıkıntısı yoksa ona göre iade etmem. Burada Full HD olduğunu söylemiş. 2.4 GHz'lik Wi-Fi olduğunu söylemiş. Şu kısmı okumanız için tutuyorum. Kolay ve pratik kurulumuyla programa ihtiyaç duymadan telefon ve tablet üzerinden bilgisayar ve televizyona kablosuz olarak ses ve görüntü aktarımı yapabilirsiniz. YouTube, Spotify, Twitch gibi tüm platformlardaki görüntü ve sesi kolayca aktarabilirsiniz. Mesela benim telefonumda da var. Bazı telefonlarda mevcut. Ekran yansıtma özelliğiyle zaten görüntü aktarabiliyorsunuz ama yine de alıp farklı farklı cihazlara denemek için almak istedim. psh09 kablosuz ses ve görüntü aktarıcı. Şöyle ürünün kenarındaki özellik kısmında göstereyim. Durdurup videoyu okuyabilirsiniz. Ürün özelliklerinde aktarılan görüntü Full HD 1080p, çekim mesafesi 10 metre, yani bir odanın içerisinde olması gerekiyor cihazın. Basit kurulum, yani şöyle söyleyeyim, Bluetooth teknolojisi gibi 10 metreye geçmemesi gerekiyor. Basit kurulum demiş. Kablosuz ses ve görüntü aktarım özgürlüğü. Tüm platformlardan ses ve görüntü aktarabilir. iOS için desteklenen telefonlar iPhone 5'ten itibaren 5S, S, iPhone 6, 6s, 6 Plus, 6s Plus, iPhone 7, 7 Plus ve üstü diye belirtmiş. Yani bunların hepsini yazmasına gerek yok. iPhone 5'ten itibaren desteklediğini belirtmiş. iPod Touch ve iPad, Android için ise desteklenen telefonlar, hepsini yazmak yerine zaten aslında iOS'ta bu tarz yapabilirdi. <clears throat> Android 4.2 ve üstü işletim sistemi olarak da 1 GB ve üstü RAM'li telefonlar diye belirtmiş. Ürünün boyutları 55 x 175 mm, ürün ağırlığı 47 gram demiş. Android, iOS, Windows için destekliyor demiş. Paket içeriği ise bir adet ürünü kendisi zaten psh09, bir adet güç kablosu, bir adet kullanım kılavuzu.
Şu kısmı gösterdim. Android, iOS, Windows, AirPlay, Miracast demiş. Onun haricinde DLNA demiş. Başka diğer tarafını şurayı göstermedik. Ürün zaten burada görünüyor. Yine Full HD, 2.4 GHz Wi-Fi, ekran yansıtma, yayın desteği diye belirtmiş. Başka da işimize yarayan bir şey yok. Ürün şu şekilde çıkıyor. Söylediğim gibi buradaki güvenlik bandı açılmış. Üst tarafta açılmış. Bu kutuyu kenara alıyorum. Şöyle. Ürün zaten buradan açılmıyor. Burayı böyle zorladıkları için yırtmışlar muhtemelen. Şuradan kenardan açılıyor ürün. Şu şekilde. Yani bu iade vesaire gelmiş mi bilmiyorum. Sadece orada açılıp bakılmış mı? Orada mı kutusu bu hale getirilmiş bilmiyorum. Şöyle kutuyu kenara alacağım. Zaten kutunun pek hali kalmamış. Şöyle ürünün Türkçe kullanma kılavuzu mevcut. Yine kutuda yazan bilgiler burada mevcut. Gösteriyorum. Güvenlik uyarılarını da gösteriyorum. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum ki siz durdurup okuyabilirsiniz zaten. Video uzamasın boş yere. Periyodik bakım, teknik özellikler vesaire. Android 4.2 ve üzeri diye belirtmiş. Ki Android 4.2'de zaten şu an az sayıda telefonda vardır diye düşünüyorum. Burada yine klasik Polosmart'ta olan merhaba işte bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler gibisinden bir yazısı mevcut. Burada kullanma kılavuzu gibi bir şeyler yazmışlar. Ürün işlevi ve tanımı, genel bakış, cihazın bağlantısı diye. Buraları durdurup okuyun yine. Ürünün periyodik bakıma gerek duymaz demiş. Cihaz basit kurulumuyla programa ihtiyaç duymadan telefonunuz veya tabletiniz üzerinden bilgisayarınızı veya telefonunuza kablosuz olarak ses görüntü aktarımı yapabilirsiniz. YouTube, Spotify, Twitch gibi tüm platformlardaki görüntü ve sesi kolayca aktarabilirsiniz diye belirtmiş. Cihazın HDMI kablosunu görüntü, ses aktarmak istediğiniz monitör veya projektörün HDMI girişine bağlayınız diye burada bir şemayla da belirtmiş, size göstermiş. Haricen şurada ve şurayı göstereyim. Ana gövde, HDMI görüntü aktarım soketi, LED indikatör, micro USB güç girişi, açma kapatma butonu, USB güç aktarım soketi, micro USB güç soketi ve Wi-Fi bağlantı adaptörü diye belirtmiş. Burada USB girişlerini kullanmayınız diyor. Prizleri, hasarlı priz veya USB girişlerini diyor. Cihazın çalışabilmesi için kutu içerisinden çıkan güç aktarım kablosunu ana gövdede bulunan micro USB girişine bağlayınız. Hemen bağlayalım.
Şundan bahsediyor muhtemelen. Micro USB'mizi. Şöyle Type-C değil, micro USB. Burayı bağlıyoruz. Ters mi bu acaba? Aynen ters. Şu şekilde bağlanıyor. Yani şu bağlantı işaretinin bu tarafta olması gerekiyor. Şöyle burası zaten HDMI, anlayacağınız üzere. Bu Wi-Fi'yi alıcısı, vericisi. USB girişine bağladık. USB ucunu 5 volt 1 amperlik adaptöre, TV, monitör veya projektörünüzün USB soketine bağlayın diyor. Bundan bahsediyor. Ürünün güç alması için, çalışabilmesi için herhangi bir yere bağlayın. 5 volt dediğine göre Powerbank'le de çalışabiliyordur. Onun haricinde cihazın fiziksel bağlantılarını yaptıktan sonra ekrana görüntü aktarımı gerçekleştirebilirsiniz. Bu da zaten ürünü HDMI girişine bağlamanız gerekiyor. Zaten burada gördüğünüz gibi şemayı gösteriyor. Bu da zaten söylediğim gibi Wi-Fi birimi, üzerinde de yazıyor. İki tarafı da aynı. Bu şekilde 10 metre mesafede görüntü aktarımı yapabiliyorsunuz. Şunu kenara alıyorum. Şöyle ürünü tekrardan <clears throat> göstereceğim. Videoyu uzatmadan bitirmek istiyorum. Şöyle biraz uzun aslında kablosu. Bu da iyi. Bunu taktıktan sonra bu Wi-Fi alıcısını da uzak bir yere çekebildiğiniz yere kadar çekin. Umarım bir bozukluk yoktur. Hiç değilse alım gücünü artırmış olabilirsiniz. Çekebildiğiniz yere kadar çekerseniz. İç kısmına böyle, alt kısmına böyle delikli yerler yapmışlar. Isınma vesaire olmasın, hava alsın diye galiba. Onun haricinde işte HDMI soketi burası. Klasik bir HDMI. Burası zaten USB'miz, güç alması için cihazın. Ürün bu şekilde. Ürünün kutu açılışını yaptık. Ayrıyeten incelemesinde bilgisayar başında zaten farklı bir video olarak yapacağım. İkisi birbirine karışmasın. Şunu tekrardan çıkartıyorum soketimizi. Şöyle yan yana koyalım. Ürün bu şekilde. Polosmart marka ürün. Bim'den aldım. 160 TL'ye aldım. Bu şekilde bir cihaza ihtiyacınız varsa denenebilir. Tabii ki incelemeden sonra ve aynı zamanda böyle birkaç gün, hatta birkaç hafta deneyip yorum kısmında sizlere fikirlerimi belirtirim. Ona göre siz de almak istiyorsanız bir fikir vermiş olalım diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadardı. Videomuzun sonuna geldik. Eğer ki beğendiyseniz, bu Polosmart ürün tanıtımı size faydalı olduysa beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Sonuçta abone olmak ve beğenmek ücretsiz. <clears throat> Bu kadardı.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.